Bu oyunu ben oynadım. Bu oyunu sen oynadın. Bu oyunu biz oynadık. Ve bu galiba hatırlamanıza yardımcı olur. Neden özellikle bugün bunu oynuyoruz? Bunun çok komik bir hikayesi var aslında. Şimdi düşündüm de hiç komik değilmiş. Ben çocukken bu oyunu bitirdim. Nasıl bitirdiğimi ve ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yokken. Hatta okumayı bile bilmiyordum. Ve yaklaşık on beş yıl sonra bu oyunu anlayarak bitirmeye çalışacağım. <laughs> Bu daha kolay olmalı. Ama şöyle küçük bir mevzu var. Oyunu olabilecek en zor seviyede oynayacağım. Ve tek hayatta kalma şansım var. Öldüğümde video biter, üzgünüm.
Gladiator, the crowd is calling your name.
Gladyatör, kalabalık ismini haykırmak istiyor. Adım ne olsun? Hmm. Johnny. Cinsiyet değiştirebiliyor muyum? O zaman Johnny'e. Üf işte Johnny'nin saçı e, kırmızımsı olacak birazcık. Aynen, tam da aradığım renk bu bak. Nereden olsun? E, başka ülkeden olması neyi değiştiriyor? Hafif sarışın yok, hayır. Tamamen dış görünüşüne göre ayarlamamalıyım. Büyük ihtimal bu nasıl dövüştüğünü de etkiliyor ama hiç umurumda değil. Ben şöyle tatlış bir şey yapacağım. Böylece düşmanlarımı çekiciliğimle yok etmek istiyorum. Fightorian. Doğum ülkesinin hikayesini okudum ve hiç ilgi çekici değildi. O yüzden devam ediyoruz. <gasps> İşte aklımı kullanmamın vakti geldi. Şimdi bir büyücü mü olacağım yoksa yakın sap?
Welcome, Gladiator, to Swords and Sandals.
Nasıl bir ses böyle? Merhaba korsan. Büyük bir fırtınadan sonra gemin gizemli bir adaya çakıldı.
Köyde kocaman bir arena var ve biz... Oo. Sen nasıl bir tipsin böyle?
Seni lanet korsan, özgürlüğünü mü istiyorsun? Kral Antares sana bir hayatta kalma şansı verdi. Tek yapman gereken basit bir dövüşte ölümüne...
Ölümüne savaşmak mı? Abi her şeyini biliyorum <laughs> oyunun ya. Tek sorun daha oynarken beynim çıkmamıştı. O yüzden hatırlayamıyorum.
Ah, neler oluyor? Daha kahvaltımı bile yapmadım.
Dinle dostum, ben de senin gibi. Kadını dublajlamasam daha iyi olur.
We who are about to die salute you.
Bağırarak nasıl hasar verebiliyorum? Ah, hasar aldı. Oh, uyuyabiliyor muyum? Tamam, bu aşağılayıcıydı. Eh. Öl lan, öl.
You have won the duel.
Bunun en zor seçenek olduğundan emin misin? Gerçekten yeni oynadığım oyunlarda bile bu kadar zevk almıyorum ve tek yaptığım şey üç kere fareye tıklamaktı şimdiye kadar. Biraz atak veriyorum hocam. Biraz defense, karizma veriyorum. Hiçbir şey veremiyorum, tamam. <gasps> İşte seçmenin vakti geldi. Büyücüyüm. Şimdi hangi skill'i açacağız? Tabii ki ateş topu.
Congratulations.
Tebrikler. Ha, buradaki herkesi döveceğiz ve... Oha, çok değişik tipler var. Domtrek köyü. Çok tatlı bir sabahtı. Her şey çok mutlu olacaktı. Ama bu adada hayatta kalmak için bir şey yapmalıyım. Ölümüne dövüş. Şöyle bir silahçıya bakabilir miyiz? Ha, bu kadar mı silah var lan? Ben bunu basınca bir kategori falan açılacak sanmıştım. Aa evet, tamam. Ee, bunu almayacağım çünkü hiçbir işe yaramıyor şu an. Ya evet, level atlamalıyım. Şu anki halimle birilerini dövebiliyor muyum? Merhaba kardeş, ben bir standart düello alabilir miyim? Zaten zor seviyede oynuyorum. Ölmek de istemiyorum yani. Tam arada bir savaş olsun. Uf, Scout'la dövüşeceğim. Oh! Oh! Bende miydi sıra? Kimdeydi? Al lan şunu.
The jewel.
<laughs> Bütün skill'lerimi büyüye verdiğim için oldu.
You like to go on an adventure?
Oh, bir macera beni bekliyor. Tabii ki gideceğim. Bir mekana gidip zombiler öldürdük ve durduk yere iki agility kazandım ve bana hiçbir şey yaptırmadı. Evet, on beş sene önce oyunlar böyleydi gerçekten. Ama olsun, hiç yoktan yere bir şey kazandım. Oley. Dungeons mı? Oha, Dungeons diye bir şey yoktu, ne oluyor?
The slave driver.
Oo yo, bu adamda yeşil zırh var. Biraz beni zorlayacak galiba.
And now,
Aa, lan adam ne diyorsun lan sen? Johnny'ye dövüyor bir saniye. Ama bir saniye, enerjim de var. Bir tane daha atabiliyorum. Hayır, yedi atış sonra mı? Yeah!
you have been slain in glorious battle.
Bu sayılmaz. Ee, hiç sorun yok. Biz devam ediyoruz. Johnny yeah. Bu sefer yakın dövüşe veriyorum baba. Defense. Ee, karizma istemiyorum aslında. Çok stamina'ya ihtiyacım var. Attack. Her şey attack abi. Dümdüz pataküte gireceğim.
Welcome, Gladiator.
Anya fit tam buraları yap. Ee, merhaba dayı. Biraz bağıracağım sana. Biraz da dövüyorum seni. Öldün tamam.
Gladiator.
Hop iki tane daha. Oo, burada da skill'ler var. Barbar fırtınası alıyorum, üzgünüm.
You grow more powerful.
Daha güçlü oldun, tebrikler.
Biliyorum zaten. Ama önemli olan şuradaki yirmi tane herifi dövmek. Ve galiba uzun bir yolum var. Bu sefer işimi sağlama alacağım. Paradan çekinmeyeceğim. Ve bir kılıç falan alacağım. Aynen.
Item purchased.
Şimdi bir de birazcık armor alayım. Ne? Maximus armor mu? Bana ya çok kaliteli bir armor verecek ya da beş bin para verecek. Aa! Armor aldım lan. Ölümsüz olacağım ama en azından. Oo, bu ben miyim şu an? Öyleyse arenada birkaç adam tokatlayabilirim. Hem de hard standart modda. Bir dakika, ben seni dövmüştüm bir kere.
Live from the provincial arena.
Ay hayır, bunu kullanmayacağım. Önce sana yaklaşmalıyım. Oh. Blok. Aa! Şimdi öldün koçum. Daha güçlü bir saldırıyla... Evet. Hayır, blokluyor. İşimi garantiye almalıyım. Orta vuruş. Bunu yapabiliyor muyum? Evet. Dön bakayım. Hiçbir zırhı kalmadı ama benim de staminam çok az. Hayır. Düşmanı da uykuda dövmezsin ya. yüzde kırk altı şans. Yapabilir miyim? Kesinlikle yap. Oh! Oy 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 oy. Kim kimi dövüyor? Bir saniye. Hayır hayır hayır. Oğlum bu herifin can çalması var. Kaç can oldu? Çok büyük bir sorunumuz var şu an. Biraz daha uyuyabiliyor muyum? Evet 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 azalıyor. Havada kaldın lan. Ee, uyusam ne olur? Tamam, birlikte de uyuyabiliyoruz. Çok eşit şartlar altında bir maç dönüyor şu an. Ben de bir el daha uyuyayım. Hepimiz uyuyalım. Artık dalalım ama. Hadi lan az. Aa, o ses benden mi çıktı? Ne oluyor?
You have lost The duel.
Ama ölmedim. Galiba kendi dişime göre bir dövüş yapsam daha iyi. Oo, kız kıza dövüşüyoruz demek. Gel bakayım buraya. Ama bu küçük hançerle beni nasıl bloklamaya baş...
Won the duel.
Ne kadar güçlü olduğumu unutmuşum. Oh, sabah oldu. Merhaba. Artık bu silahımı birazcık güçlendirmek istiyorum.
You is allowed
İki level daha atlayabilirsem yay alacağım.
glory of Emperor Antares.
Senin tek gözün var. Sen hangi köydensin? Gel lan buraya. Şu hareketimi şu an... Evet, yüzde elli bir. Bence olacak bak. Bu sefer inanıyorum. Evet, çok iyi vurdum ama. Uykum geliyor, bir dakika. Bu neydi lan şimdi bu? Daha garanti oynamam lazım. Canımı çok azaltıyor, bir saniye. Üzgünüm hanımefendi, ölmek üzeresin. Niye ölmedi ya? Evet. Karşıdakinin uyumasını beklemem lazım. Oğlum beni yenmene izin vermeyeceğim. Ha?
You have lost the duel.
Biliyor musun? Belki yanlış başladım buna. Johnny yeah. Uf, işte bir yaratık olacağım böyle ya. Bir dakika, cinsiyetimi değiştirmeyi mi unuttum? Atak, stamina, atak, stamina, strength, stamina, pardon. Atak, atak, stamina, defense. Bu iş böyle yapılır. Planlarıma göre oynamadığımın farkındayım ama videonun üç dakika olmasından rahatsız olursun diye düşündüm. O yüzden bebekken geçtiğim oyunu şimdi geçemeyişimin tadını çıkar. Şimdi bağırmak güzel bir strateji mi? on üç mana götürüyor benden. Ama belki bir işe yarar. Bakayım. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Ah! Öl lan. Ay bu dayı bana saldırmıyor ama ben onu öldürmek istemiyorum. Az önce birini öldürdüm ve tepkin bu mu? Neyse.
Gladiator.
Bu sefer başka bir skill alacağım çünkü farklı şeyler denemek istiyorum. Az önce çok işe yaramamıştı. Ah, beş yüz gold'um var. Aslında bununla bir çiftlik alıp orada ineklerimi yetiştirirken yaşlanarak ölebilirim. Ama bir ruh hastası olduğum için öldürmeyi tercih ediyorum insanları. Arenalarda dövüşmek ve akşam tavernalarda kavga çıkarmak en büyük hobim. Haydi gideyim de birazcık adam döveyim. Merhaba, senin zırhın var bakıyorum. Bende hiçbir şey yok. Ama yürek var. Gel buraya. Eh. Oyo, çok fazla blokluyor. Bloklamasını engellemek için ne yapmalıyım acaba? Yani dümdüz dövüşecek miyiz böyle? Sen bana ben sana mı? Bir dakika, senin manan bitmek üzere. <gasps> Geber şimdi! Ben galiba bu oyunu bitirmedim. Bu sefer altını alacağım babuş. Şunu alalım. Artı on sekiz iyidir. Şöyle hafif zırh çekelim. Aynen bundan. Cebime de bir sürü para kalacak. Bir de şunu alayım. Az önceki yeşil adama dönüşüyorum şu an. Bu muyum yani ben? Hakikaten bir korsanmışım lan. Şimdi bana üstüne dört beş level atlamamı istemeyecek bir silah bulmam lazım. Şu en azından uzaktan vuruyor. Şimdilik alabilirim. Zaten çok param var ama level atlamam lazım. O yüzden milleti döveceğim. Ah, bir maceraya çıkmak ister misin? Ben bu anı bir yerden hatırlıyorum. O yüzden bana şu...
İki magiçka mı? Magiçka ne? Elimdeki sopaya bak. Maymun kralım ben.
Merhaba gladyatör, ben Arglox.
Çok dandik bir isim. Ver bana şöyle bir kazanabileceğim bir şey ver. Ben bir hani yolumu bulayım en azından. Bir piyasaya giriş yapayım. İki saatte dayak yiyorum. Bağırmak. Evet, adamın staminasını bitireceğim önce. Ama o bana daha çok vuruyor. Ah. Hadi oğlum. Hayır hayır, blok yapma. Uykun gelmiyor mu hala? Ah, evet işte tam bu anda yok oluyorsun koçum. Herkes de bir şey yapıyor ya. Ah, uyuya mı kaldın çocuğum? Hemen yakalarım bak söyleyeyim. Neyse ki silahımın menzili çok uzakta ve böylece uzaktan dövebiliyorum. Bunu almak akıllıcaydı. Dungeons'a mı gitsem acaba yoksa tavernaya mı? Belki oradan bir kız düşürebilirim ama ben bir savaşçıyım, hayır. Dungeons'a gidiyorum. Zor bir dövüşmüş ama bunu kazanabileceğimi sanmıyorum şu an. O yüzden buna girmeyeceğim. Belki ölebilirim çünkü. kırk sekiz gold vererek bir gece burada rahat bir şekilde kaldık. Arenada birazcık level atlamam lazım. O yüzden standart bir düello atacağım. Hani çok kolay değil de. Uf, bu herif beni kesin öldürecek. Bu adam da çok beni öldürecekmiş tipi var. Eh. Adamda da aynı sopa var. Bu biraz sorun. Eh. Blok bebeğim. yüzde yetmiş beş iyi bir olasılık. Tamam. Oğlum kazanacağım lan galiba. Bu uzun sopayı çok sevdim. Artık bana yayımı verir misin? Bir de şunu açacağım. Çünkü ileri atlamak gibi bir, bir şey vardı galiba. Konuşmayı da unutuyorum zaten arada. <laughs> Yay. Hayır, bir level daha mı lazım gerçekten? Şaka mı yapıyorsun ya? Oo, yeni silahlar gelmiş dükkana. Büyü dükkanında ne satılıyor bir saniye. <gasps> Ne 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 ne? Silahlarımı mı güçlendiriyorum? Enchant. Neydi lan şimdi? Ne aldım ben? Yeni bir silahım mı var? <gasps> Silahımı büyüledim. Bu oyunun bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum gerçekten. Şimdi arenada standart bir herifi yine dövebilir. Oo, dövüş turnesi mi? Öyle bir şey mi yapıyoruz? Çocuklar, olmak istediğimiz yerdeyiz. Son yirmi dakikadır buna uğraşıyoruz. Sonunda turnuvadan birini eleme şansım var.
Ben şiddete dayanamıyorum.
Bu hayatımda duyduğum en gerizekalı şey. Oo, çantamda büyü iksirlerim falan var, güzel. Şu hareketi bir yapmak istiyorum. Eh. Herkeste büyücü var, bir dakika. Ah. Ah. Ah, demek uyuyacaksın ha. Büyük hata. Evet, bir de şuradan kafadan şöyle. Bir daha uyudu. Bu oyunda gittikçe iyileşiyorum bak. Şimdi olay başladı. Bir adam sonra asıl boss'a kavuşacağım. Merhaba beyefendi, üstünüze bir kaplan gibi atlamam lazım ama yüzde kırk dört şans çok az. O yüzden önce biraz sizi gıcık edeceğim. Senin biraz dengeni bozmalıyım galiba önce. Yer değiştirelim şöyle bir küçük. Ah! Hmm. Adam sürekli uyuyor çünkü az önce bana çok saldırdı. Bir daha. Bir daha. Adamı ikiye bölecek kadar güçlü olduğumu bilmiyordum.
Kasap John. <laughs> Daha akıllıca isim bulmalıydım kendime. Biliyor musun, seni çok dövebilirimmiş gibi hissediyorum. Önce bir bağırmayla başlayalım sana. Gıcık mı oldu, ne oldu? Eh. Oyo. Seni döveceğim şimdi bir saniye ama biraz mananın bitmesi lazım. Evet, tam şimdi dövmeye başlayacağım seni. Bak şimdi. Bir. Evet. Hadi manan bitebilir mi lütfen? Bütün stratejim mananın bitmesi üzerine. Evet, tam şimdi başlıyoruz. Bak şimdi. Bir. İki. Hadi ama. Evet, biraz onunla mesafemi uzak tutarsam. Şimdi anladım mevzuyu. Kasap John'u bugün hallettik. <laughs> Bakalım. Tebrik ederim. Sen ve ben bu macerada Kasap John'u yok ettik. Ha, birini seçeceğim. Şu an parasal çok bir sorunum yok. O yüzden şunu alacağım. Çünkü çok fazla armor veriyor. Tamam. En son o kralı öldürmem gerekecek değil mi? Hemen yeni silahlar var mı? Onlara bakalım. Zaten level de atlayamıyorum bir türlü. Ok alabiliyor muyum artık ya? Hayır. Son bir levele daha ihtiyacım var. Beğendiyseniz bunun devamı gelecek. Ama bunu söylesem de bana çok inanmıyorsunuz biliyorum. Çünkü genelde yapmıyorum ama.